Zor İşler'de bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Kanalizasyon ve Bakım Onarım ekiplerinin misafiri olacağız. Onlarla beraber mesaiye başlayacağız ve onların çalışmalarına ortak olacağız. Bakalım oradaki ekip arkadaşlarımız nasıl çalışıyorlar, hangi şartlarda çalışıyorlar ve işlerini nasıl yürütüyorlar hep beraber göreceğiz. Sabahın erken saatlerinde işe başladık. Gerçekten çok soğuk bir hava. Kombine araç ekiplerimizle beraber şu anda kanalizasyon hattı ve yağmur suyu ızgaralarını temizleme çalışmaları yapacağız. Bakalım bu işimiz nasıl geçecek? Az önce temizlediğimiz alanla şu anda yaptığımız alan arasında aşağı yukarı 1-1,5 kilometrelik kadar bir mesafe var. Oradan buraya yürüyerek kontrol ede ede geldik. Gerçekten burada bu işi yapan ekiplerimiz fiziksel anlamda bayağı bir yoruluyorlar.
Mehmet Avşınbaş, 15 yıldır BUSKİ'de görev yapmaktayım. Kanalizasyon Daire Başkanlığı'nda faktör muaviniyim. Görevimiz bütün temizlik, ana kanallar temizlik, sokaklardan genel temizlik yap. Sabah kartımıza bastıktan sonra soyunma odamızda kıyafetlerimizi düzenli bir şekilde üzerimize giydikten sonra ve görevimize başlıyoruz. Aracımızın eksiklerini tamamlıyoruz. En geç 8'de görevimizin başındayız. Yaptığımız iş tabii ki biraz zor ama bize artık kolay oldu. Yani gereken her işi itinayla. Önce tabii ki güvenliğimizi alıyoruz. Güvenliğimizi aldıktan sonra kanala güvenli bir şekilde iniyoruz ve işimizi ne kadar hızlı yaparsak aşağıda, yani kanalın içinde bizim için tabii ki daha iyi.
Kombine araç ekiplerimizle beraber yağmur suyu ızgaraları ve kanalizasyon hattındaki temizlik çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Onlar görevlerine devam edecek ama biz şimdi farklı bir ekibimizin yanına gideceğiz. Kanalizasyon bakım onarım birimiyle beraberiz şu anda. Burada yeni kanalizasyon hattı imal edeceğiz. Bakalım buradaki ekip arkadaşlarımız ne tür zorluklar yaşıyorlar, hangi şartlarda çalışıyorlar hep beraber göreceğiz.
Vallahi burada gerçekten <laughs> abiler zor işler yapıyorlar. Ama BUSKİ de gerçekten iş güvenliğine önem veriyor. Gerek malzemeler, kılık kıyafet, gerekse çalışma prensibi olarak hakikaten de iş güvenliğine önem verdiği belli oluyor. Böylelikle hem vatandaş daha konforlu hizmet almış oluyor, hem de çalışanlar daha konforlu emek sarf etmiş oluyorlar. Ama yine de bu hizmetlerin kolay olmadığını görmüş olduk.
Ben Fazıl Şahiner, 27 yıldır BUSKİ'ye hizmet ediyorum. Altyapısında çalışıyoruz. Kanal, kanal bağlaması, arıza, yağmur giderleri döşüyoruz, ızgaraları temiz ediyoruz. Kanal açmadan önce tekbirimizi alırız, dubamızı koruz gerektiği yerlere. Kepçemizi getiririz, asfaltımızı keseriz. Bismillah çekeriz, kepçemize başla deriz, başlatırız. Kazırız, kotunu buluruz. Eğimini yap, döşe, yap vere vere kanalımızı döşeriz. Geriden göründüğü gibi değil. Gerekiyor biz 2,5 metre, 3 metre, 4 metre kanalın içine giriyoruz. Tabii ki zor. İşimiz zor. Bazen kepçe girmiyor, bazen insan bile girmiyor. Zorla işiyoruz. Kazma kürek çalışıyoruz. Yani bu işler kolay değil yani. Bildiğin gibi değil yani. Biraz zor ama Allah'ımıza şükürler olsun. Her şeyin hakkından geliyoruz. Vatandaşa hizmet etmek bizim için kar, çamur, yağmur tırıs gelir. Biz bir günde bazı oluyor 50 metre düşüyoruz, bazı oluyor 150 metre oluyor, bazı oluyor 10 metre oluyor. Yerin durumuna göre bazı zor şartlarda çalışıyoruz. 2-3 metre, 4 metre kanalın derinliği oluyor. Su borusu çıkıyor, elektriği çıkıyor, doğalgazı çıkıyor. Tabii ki onları elimizden geldiği kadar kapormamaya gayret ediyoruz. Ayakkabımız çelik burunlu, çizmemiz çelik burunlu, elbisemiz Tabii BUSKİ'nin verdiği elbiselerimizi giyiyoruz. Tabii ki önce can. Her işin başından geliriz. Önce canımızı koruyoruz. Ondan sonra işimizi yapıyoruz. Vatandaşa hizmet ediyoruz. Bazı vatandaşlar da diyor ki ya diyor sen bu sokağı niye kazıyorsun? Daha yeni asfalt yapıldı. Halbuki biz o vatandaş için çalışıyoruz. Bazı yer geliyor asfaltı bugün döküyoruz, ertesi günü kesiyoruz. Vatandaşın borusu kırılıyor. Öbür vatandaş geliyor diyor ki sen diyor bu yolu niye kazıyorsun? Kardeşim öbür adam senin öbür adamın borusunu kırmış, kırılmış, ezilmiş veya çürümüş hattı değiştirmek istiyoruz. Bazı vatandaşlar bize zorluk çıkarıyor. Lütfen biz de onların için çalışıyoruz. Bugün bu komşuna, yarın öbür komşuna gelebilir. Bu altyapı neyin ne olacağını belli olmuyor. Yani vatandaş bize küsmesin, darılmasın, kızmasın. Çünkü biz onların için çalışıyoruz.
BUSKİ Kanalizasyon Bakım Onarım ekiplerine gelen ihbar neticesinde biz de vaktör ekibimizle beraber 75. Yıl Mahallesi'ne geldik. Burada önce vaktör ekibi kanal hattını temizliğini yapacak. Ardından da kanal görüntüleme ekibi de buraya içeriye kanal hattına kamera sokarak arızanın nerede olduğunu tespit etmek için görüntüler sağlayacak. Biz de buna şahitlik edeceğiz.
İsmim Raif Balkan. BUSKİ İşletmeler Daire Başkanlığı Kanalizasyon Bakım Onarım Bölümünde vakumlu operatörü olarak çalışmaktayım. Bacaların içinden kanalizasyonun içinde olmaması gereken sopalar, borular, her nevi her şey atılıyor çocuklar tarafından. Ve şu anda günümüzde ıslak mendiller, kağıt peçeteler erimiyorlar organik olmadığı için. Onlar da çok kullanıldığı için birleşip birleşip top haline geliyor ve kanalları tıkıyor. Şimdi burada hat komple tıkalı. Şimdi biz hattı açacağız ki burada bir vatandaşın evine kanalizasyon geri tepme yapıyor. Şimdi çalışıyoruz.
Öncelikle bacaları temizledik. Şimdi kanalın içini temizliyoruz. Bütün milleri temizleye temizleye çekiyoruz. Temizledikten sonra da kamerayla içinin kontrolü yapılıyor. Elle alınmıyor, makineyle çekilmiyor. Mecburen içeri giriliyor. İçeride maske takarak onlar hepsi alınıyor. Burada çalışma yapacağız ama her yerde araba var. Bu arabaların çektirilmesini bir şekilde zorla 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 sağlıyoruz. Sonra çalışmamıza devam ediyoruz. Vatandaşı telefonla arayıp sıkıntının ne olduğunu, bize yardımcı olmasını söylüyoruz. Vatandaş sıkıntısını anlatıyor, derdini anlatıyor. Biz ana kanalları kontrol ediyoruz. Gerek ana kanaldansa sıkıntı, ana kanalları temizliyoruz. Evdense evin içine girip oradan su basma yöntemiyle açıyoruz. Şu hortumun mekanizmayı taktıktan sonra, nodülü taktıktan sonra 300-400 barla basıyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesafeyi iyi bilmemiz, oradaki göstergeleri kontrol etmemiz gerekiyor ki kazayla bir çıkarsa sakatlık yapabilir yani. Yoğun yağmurda mesai devam ediyor, bitmiyor. Yani vatandaşın sıkıntı yaşamaması için sonuna kadar bekliyoruz.
Şu ana kadar bak yani %80'ine yakın doluymuş hattın burada belli.
He. Yapılan çalışmalarla bunlar gitmiş çalışmalarla.
Evet.
Peki toplam kaç metrelik bir hat bu abi?
70 metre civarında şu anda bu hat.
Arıza ihbarı gelen kanalizasyon hattının ilk görüntüsü bu. Şöyle kameraman arkadaşım Berkay'dan da rica ediyorum biraz daha yakınlaşabilirse, hatta ben de geleyim. İlk görüntüsü bu.
Tam 20.
Aşağı yukarı bir saattir burada bir uğraş veriliyor temizlenmesi için. İki taraftan sağlı sollu gerek su veriliyor, gerek o oradaki pislik yüksek wattlı süpürgelerle çekiliyor. Ona rağmen hala içeride kalıntılar var. Tabi burada vatandaşımızın da dikkat etmesi gerekiyor. Artık tamamen vatandaşa hizmet ediliyor burası. Onların kullanımı için. Demek ki burada biz hor kullanmışız biraz da bu altyapıyı ki
Aynen.
tekrar uğraşmak durumunda kalıyoruz.
Bugün BUSKİ'ye sabah 7.30'da işbaşı yaptığımızdan beri hiçbir şekilde durmadık. Neredeyse tüm birimlerine, kanalizasyon ve bakım onarım birimlerindeki tüm yerlere biz de dahil olduk. Yine jetting ekiplerimizle beraber vatandaşımızın ihbarı üzerine evsel pis su giderindeki tıkanıklığı giderdik. Buradaki işlemimiz çok uzun sürmedi. Tazikli suyla tıkanıklığı tekrardan giderdik ve yeniden vatandaşımızın hizmet görecek şekilde kullanılmasını sağladık. Ama tabii şimdi burada yapılan işlemin sürekli tekrar edileceğinden dolayı vatandaşımızın burada su faturasıyla BUSKİ'ye gidip müracaat edip hattı yeniletmesi istenmekte. İnşallah vatandaşımız da bunu en kısa sürede yapar ve daha konforlu bir hizmet alır. Bursa büyük bir şehir, her zaman altyapı çalışmaları ve sürekli yenileme çalışmaları oluyor. Burada bir altyapı çalışması olurken ana su borusu patlamış ve bunun sonucunda ise kanalizasyon bakım onarım ekipleri buraya hemen müdahale oldular. Şu anda buradaki arızayı gidermek için yoğun çaba sarf ediyorlar.
BUSKİ İşletmeler Daire Başkanlığı Kanal Bakım Onarım bölümünde çalışıyorum. Şube müdürlüğüne bağlıyım. Yıldırım Bakım Onarım sorumlusuyum. Şu anda Piremir Mahallesi Küçük Sokak'ta kanal hattı döşüyoruz. Çalışma yapmadan önce sokaktaki araç giriş çıkışlarını falan giriş girişlerini kontrol altına almanız lazım. Onları yapmadan zaten çalışma yapmıyoruz. Çalışmaya başlamadan önce doğalgaza bilgi veriyoruz, DEDAŞ'a bilgi veriyoruz. Böyle bir önlem alıyoruz önce kendimizce. Muhakkak ben vatandaşın ayağına kesinlikle gidiyorum yani. Nasıl gidiyorum? Kapısını çalıyorum. Adam evde yoksa telefona bağlıyorum. Adam vatandaş evde değilse, işteyse orada görüşüyoruz telefondan. Varsa bir yakını onu gönderiyor. Biz vatandaşa yardımcı oluyoruz bir şekilde yani. Gideri kırıktır, eziktir, gitmiyordur. Ya bunu araç çağırıyoruz, jetting aracıyla önce su açıyoruz. Açılıyorsa kısadan iş bitiyor. Eğer Açılmıyorsa, vatandaşın kendi şüphatıysa onunla sözleşme yapılıyor ya da su faturasını alıyoruz, kazısını yapıyoruz, gideriyoruz. Vatandaş zaten o zaman çok memnun oluyor. Yani memnun kalıyor. Çayımızı çıkarıyor. Tamam mı? Su veriyor. İşte diyeyim, <clears throat> kahvaltı çıkarıyor. Yani böyle vatandaşlarımız da var. Yani insanların en son atığında kanalcılar uğraşıyor. Kanalcı yani tuvaletinden akıttığın her şeyi kanalcı, kanalda çalışan işçi, usta neyse uğraşıyor. En zor iş. En affedersin pis iş. Hepatiti var, AIDS'i var, her şey var. Vatandaşlar tarafından kendilerine kolaylık sağlanmalı. Vatandaşın ayağına giderken vatandaş onlara yardımcı olabilmeli aslında.
Zor işlerimizde bugün Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ Kanalizasyon Bakım Onarım Birimi ekipleriyle beraber mesaimizi harcadık. Onların ne zor şartlarda ne zorluklarda konforlu hizmet sağladıklarına şahit olduk. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.